Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta bugün görevlerimizi tamamlayacağız. Biraz görevimiz vardı. Arkadaşlar herhalde bu Brawl Stars'ta ilk videom. İnşallah güzel olur. Görevlerimizi de inşallah düzgün bir şekilde tamamlayabiliriz. Öncelikle günlük görevlerden başlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şu an yanıma akrabam Turap geldi.
Merhaba.
Evet.
Keşke kamerayı açsak.
Ben kamerası oynuyorum.
Arkadaşlar ben de Şenol abim gibi kendime YouTube açmak istiyorum. Şu anda açacağım. Benim YouTube'umda en iyi karakterim Barley.
Sesime gidiyor mu?
Kostüm almak isterdim ama çok fazla altınım yok. O yüzden alamıyorum. Şimdi yükleyeceğim o uygulamayı.
Tamam. Arkadaşlar burada kuzenim Ceylin de burada.
Evet. Merhaba.
Arkadaşlar 5 elmas da ben de inşallah. Hayır yok. Nani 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 nani. Tamam. Emzi öldürün. Öldürdü. Bu tehlikeli. Bir canımız da olsun. Dur dur. Nani.
Ben de yükleyeceğim.
Nani. Nani gel buraya nani. Nani nani nani. Heh. Oh. Evet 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 evet.
İşte böyle.
Ay öldüm. Hadi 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 hadi.
Allah rahmet eylesin.
Nane'ye yükü bırakmayalım arkadaşlar. Heh, aldım aldım.
Şimdi uygulama.
Geri kaç geri kaç geri kaç geri kaç geri kaç. Rico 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 geri kaç. Rico geri kaç. Rico. Rico öleceksin Rico. Hayır hayır hayır. Rico geri kaçsana. Neyse geri kaçmadan da olurmuş. Evet kazandık arkadaşlar.
Ugo ugo ugo.
Arkadaşlar öncelikle günlük görevler yapacağız. Nasılsınız arkadaşlar?
İyiyiz.
Trap sen de mi Brawl Stars oynuyorsun?
Oynuyorum ama daha şey yapacağım. Ben de YouTube çekmek için <coughs> uygulama arıyorum. Sileceğim bir tanesini, birkaç tanesini sileceğim. Çünkü yer kalsın.
Eğer kanalını açarsan seni benim kanalımın altına linki koyarım. Arkadaşlar siz de takip edersiniz değil mi? Yani takip edersiniz herhalde.
İnşallah bir zahmet.
Yani o kadar size uğraşıp video çekiyoruz. Biz de bir kuzenimizi de bir şey yapın da takip edin.
Evet.
Öldük. Arkadaşlar bu maç çok kötü geçiyor.
Ben sanki sevdim.
Dur dur. Hadi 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 hadi. O Dynamike. Bu duvarı yıkabilecek bir şeyimiz olsaydı iyi olurdu da. Dur, Dynamike'ı öldürürsek iyi olabilir. Ama
Dynamike çok kötü ya. Çok hasar veriyor.
Hem çok hasar veriyor hem de duvar arkası olduğu için, atıcı olduğu için. Arkadaşlar ben Brawl Stars'ı 2018'den beri oynuyorum. Şimdi burada çoğu insan yoruma yazacak. Abi yalan diyorsun. Abi öyle olmaz. Abi şöyle olmaz. Arkadaşlar yani ister inan ister inanmayın şunu kanıtlayamam çünkü bu yeni hesabım.
Ben kanıtlayabilirim.
O yüzden yani istediğiniz kadar söyleyin. Yani bu ben 2018'den, bu da benim zaten yeni hesabım değil. Ben yani en eski hesabım değil. Bu benim yeni hesabım. Kaç geri, kaç geri. Ya hayır, ölme ölme ölme.
Arkadaşlar ben Hüseyin abimi yıllardır tanıyorum. O yıllardır yani 2018'den beri oynuyor, onu da biliyorum.
Evet arkadaşlar. Ben kuzenimi çok senedir tanıyorum. Çok oynuyor. Çok senedir oynuyor.
Yani evet. Arkadaşlar bu arada kanaldaki diğer videoları da izleyin isterseniz. Like atın, abone olun. Bu arada görevleri yapıyoruz. Biraz kendi hayatımızdan bahsettik. Şimdi oyuna devam edelim. Hadi hadi hadi. Oo, Frank duvarı yıktı, çok iyi oldu. Al al al. Yük al kaç. Bel bize vurmasın. Bel bize vurma Bel. Hadi vur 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 vur. Hadi öldük. Frank koşsana Frank. Hadi vur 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 vur. Heh. Vur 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 vur. Turap, onu Ceylin'e götürür müsün? Ceylin telefon çaldı.
Telefon çalıyor. Ben bu Mobizen'i bir türlü anlayamadım. Nasıl açılıyor ya?
Arkadaşlar dur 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 dur.
Diyeceğim
Ha, hayır hayır bu niye öldün bu? Hayır bütün yükler oradaydı. Hayır kaybediyoruz. Hayır hadi bu. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hayır hadi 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 bu hadi. Hayır hadi Frank koş koş. Frank acil yardıma ihtiyacı var bu onun. Ayı sen de bir git ya ayı oğlu ayı.
Hadi vur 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 vur. Hadi oğlum. Bella'yı öldürün. Bella öldürün. Hadi öldür. Frank sen adamın dibisin Frank. Bo koş bo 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 bo. Nita'yı öldürün Nita'yı. Hayır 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 hayır. Nita'yı öldürün. Hayır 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 hayır. Hadi ya. Oğlum hadi hadi hadi. Nefes aldığımız sürede şansımız var.
Ve arkadaşlar artık benim de YouTube kanalım oldu.
Şansımız.
Yaşasın! Ve oyun videoları çekebileceğim.
Başladı. Arkadaşlar bir aksaklık oldu. Geri döndüm.
Alo.
Arkadaşlar Turap telefonla konuşmaya gitti. Bekle bekle. Arkadaşlar şimdi biraz sonra evimizin vlogunu çekeceğiz. Bu arada bu bizim kendi evimizde yeni aldık. Burada nenemgil kalıyor. Daha doğrusu babaannem.
Evet arkadaşlar, benim nenem kalıyor.
Benim de nenem oluyor kendisi. Sonuçta biz kuzen olduğumuza göre onun nenesi benim teyzem olamaz yani.
Evet.
Maç Ceylin sence nasıl gidiyor?
Çok iyi gidiyor.
Arkadaşlar bu arada şimdi linki aşağı bırakacağım. Ceylin'in kanalına da abone olmayı unutmayın. O da benim kuzenimin, oraya da belki güzel videolar çekeriz değil mi Ceylin?
Evet.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah izin verirse yani.
8 bit bize bir şey yapar mı ya? Dur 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 kaç kaç kaç. Hayır hayır tek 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 onu öldür tek. Hadi hadi hayır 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 olmaz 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 olmaz. Hayır hayır olmaz. İzin vermiyorum.
Arkadaşlar benim YouTube kanalımın ismi Gülhanis.
Hayır hayır.
Annemin ismi ama benim ismim Ceylin.
Evet arkadaşlar Gülhanes olun ama ben belki kanalın ismini değiştirir onu bilmem. Ama büyük ihtimal Gülhanes. Hadi evet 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 kaç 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 kaç. Hayır bo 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 tik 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 öldür öldür tik. Evet bo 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 geri kaç bo geri kaç. Hadi oğlum geri kaçın daha saldırmayın, ondan sonra ölüyorsunuz, ondan sonra yine kaybediyoruz. Hayır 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 bu sefer yok, bu sefer kaybetmek yok. Hayır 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 bu sefer kaybetmeye izin vermiyorum. Hayır ölmeyeyim. Heh, ölmedim. Geri kaç geri kaç. O kadar yük toplamışsın yani.
Hadi hadi kazandık. Hadi. O 19 yük, 20 yük. Ay gelme gelme gelme. O dur. Evet aldık. Herhalde kar görevi bitti. Evet bitti.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Niye görüşürüz? Daha ben görevleri bitirene kadar çıkmıyorum. Pam şimdi. Bir dakika. Ben dur. Buraya niye girdim?
Hoş geldin.
Bekle. Ha ben neyse dur. Pem'le devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yorumlar kaç kupa olduğunuzu yazın. Düşük olursa yazmaya utanmayın. Ne olacak? Siz de mesela ben oyuna ilk başladığımda sanki çok mu kupaydım? Yo. Rakipte Penny var. O yeni gelen karakterin ismini hep unutuyorum. Ne diyor ya? Bu maçın bitsin bakacağım. Var daha var. Arkadaşlar kuzenim vlog videosu için sabırsızlanıyor. Dur orada lan Pem. Ay Penny'yi görmedim ya. Ay ben körüm arkadaşlar, evet.
Hadi sordunuz elması.
Dur geliyorum. Dur. Ha. Bir elmas aldık. Oo, Nani'yi öldürsek aslında iyi olacak. Aldık bile. Hı.
Evet dışarı çıkıyorum.
Penny'e dikkat edin. Dikkat edelim arkadaşlar. Dur durun. Penny'nin yolunu açtık. Ama olsun. Aslında biz de açmadık. Nani açtı. Nani de onlardan olduğuna göre mantıklı bir durum. Ama bize iyi olmadı tabii ki. Hayır. Aa, öldüm öldüm öldüm. Allah'ım benim yükümü alın. Hadi. Bir kaç bir. Bir kaçarsın hadi. Hadi bir öldü. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Neyse hadi 7 yük hala bizde var. Bari eş ölmesin. Başa ikide durup elim. Eş kaç eş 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 kaç eş. Eş kaç kaç. Eş arkamıza geç istersen eş. Hayır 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 hayır. Hayır oğlum hayır hayır. Hadi hadi bir iki hadi dur. Bir sen şeyini alıyorum merak etme. Hayır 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 hayır. Hadi hadi iki iki üç yük daha alsak bizim için iyi olacak. Hadi ya. Hadi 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 hadi. Hayır gitti.
Hadi ya. Peki dur, Pam'in görevi çok fazla ya. Arkadaşlar bir aksaklık çıktı. Ben birazdan geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar karşıda Surge var, Pam var. Arkadaşlar ben nedense Brawl Stars oynadığımda hep yüzey kaygan terliyorum. Yüzey kaygan oluyor ve oynamak zorlaşıyor. Bu arada mobil oynuyorum. Arkadaşlar bu arada video kullanmak için, video çekmek için Mobizen'i kullanıyorum. Öneririm yani. Başka bir uygulamayı ben bilmiyorum. Siz biliyorsanız kullanmak isterseniz kullanın ama Mobizen'i tavsiye ederim. Kullanması kolay zaten. Arkadaşlar isterseniz yakında kameralı video da çekeriz. Yani siz isterseniz. İstiyor musunuz istemiyor musunuz yorumları yazın lütfen. Çünkü ona göre ben kendim karar veremiyorum. Diyorum şimdi neyse siz ona karar verirsiniz. Oo, Surge sinsilik yapıyor. Canımız az az. Geri kaçalım takım. Geri geri. Hadi. Gel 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 gel. Hadi hadi Pem'e vur, Pem'e vur. Surge'ü de vur. Dur dur dur. Kaç. Evet aldık. Arkadaşlar bizde şu an misafir var da biraz ses gelebilir. Kapıyı kapatayım ben en iyisi. Arkadaşlar bu arada benim dizime demir geçti. O yüzden geçmiş olsunlarınızı alırım. Tamam. Arkadaşlar dışarı çıkmak için sabırsızlanıyoruz. Hadi. Yani ne bileyim. Arkadaşlar Ceylin kuzenim ev vlogu için heyecanlanıyor. Biraz yavaş ol la Ceylin.
Valla ben video çekmek çok seviyorum. Dışarı çıkamıyorum.
Tamam görevleri bitirelim çekeceğiz merak etme.
Lan ne zaman bitireceksin sen onu?
Şimdi öldüm. Tamam bitirince ben sana söyleyeceğim.
Bu bitsin.
Tamam tamam.
Yemin.
Bitirince çıkacağız zaten Ceylin. Ben de istiyorum zaten o videoyu çekmek.
Niye eve giderse o zamana kadar?
Gitmeyiz gitmeyiz merak etme. Daha çok var. Zaten görevim birazdan biter.
15-20.
Hı hı.
Ya Servo, hadi lütfen Servo ya.
Tamam.
Servo diyorum, Servo.
Acaba sen arasam mı? Arasam mı?
Hadi hadi koş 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 koş. Aferin lan. Takım takım size aferin diyorum. Yükleri alıyorum ve kaçıyorum. Bay bay. Takım ben gidiyorum. Bay bay. Aldık. Arkadaşlar videolarımı komik buluyor musunuz? Beatboxlarımı güzel buluyor musunuz? Nasıl buluyorsunuz? Sizin de görev geldi. 10 elmas. Arkadaşlar bu arada sadece bir elmasla Brawl Pass'i alamıyorum bak. Ben 168 elmasım var. Brawl Pass 169. Olmuyor. Bak. Elmasın yok diyor. Neyse. Elmas kapmaca görevimiz bitti. Başka ne var? Kuşatma mı yapsam? Savaş topu yapacağım. Hadi bakalım. Brawl Pass'i bundan sonra arkadaşlar şu ana kadar ben hiç elmas almadım, almayacağım da zaten. Bunların hepsi el emeği göz nuru. Dur.
15
Hayır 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 hayır. Hayır gol yeme, gol yeme. Hayır hayır.
15 GB'm var.
Hı.
Yani 17.000 internetim var.
Hı hı. Celil. İnternet seviyene bütün Türkiye duydu. <laughs> Neyse. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben biraz short'tan sıkıldım ya. Biraz acaba normal bu tarz videolarım gitsek diyorum acaba.
Evet.
Nasıl olur sizce? Çünkü short çekmek hem biraz yoruyor hem de çok izlenmiyor.
Ay beni takip ediyor. Beni takip ediyor. Ay tamam.
Hadi hadi bakalım. Brock gel oğlum. Kaleci yok oğlum bu.
Bak beni takip ediyor. Bak bu beni takip ediyor. Bak.
Takip etsin.
Ay çok tatlı.
Hala devam ediyorsun videoya.
Ay çok tatlı.
Brock topu at. Brock topu at. Aferin Brock. Aferin Brock. Keşke atmasaydın. Neyse boş ver.
Helal olsun bro.
Çok tatlı değil mi?
Aşık mısın?
Hayır.
Hadi onunla evlenin.
Ben
<laughs> İşte oğlum videodayız. Video. Burada bir ciddi bir iş yapıyoruz burada. Video çekiyoruz oğlum. İşin saygısını anlayalım.
Şimdi birazdan ben de video çekeceğim ama Mobizeni yükledim. Bak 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 bak.
mesela ben bunu takip ediyorum bak.
Hı hı.
Yok oğlum.
Arkadaşlar Rico dur. Pam. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar Pam'in eski halini hatırlayanlar var mı? Varsa beğeni atsınlar. Yoksa da yine beğeni atın, ben anlarım.
Yine beğeni atın diyor bir de.
Atmasınlar mı?
Atmasın.
Niye?
Arkadaşlar ona beğeni attıkça o size çekiliş yapacak, size iPhone gönderecek. Şimdi beğeni atın.
iPhone değil de bir gofret gönderirim. <laughs>
Al gofret.
Ama bana abone olursanız gelecekte iPhone bile göndeririz. Yani sıkıntı yok. Ama ilk başta gofretle başlayalım. <laughs>
İlk başta gofret.
He, atamadın Nita. Gitti.
Kötü Nita.
Tekrar.
Başka bir odaya gidebilir misin?
Hayır.
Niye?
Çünkü ben de çekeceğim ama.
Tamam dur, ben videomu çekeyim. Tamam.
Ama sesim...
Ondan sonra dışarı çıkacağız. Değil mi?
Arkadaşlar bu arada Turab'ın kanalına da abone olmayı unutmayın.
Evet. Eskiden sadece gerçek hayat video... İnsanlar artık gerçek hayattan çıkmış arkadaşlar. Gerçek hayat videolarına hiç bakmıyorlar. Hep oyun videolarına, öyle saçma sapan uyduruk şeylere bakıyorlar.
O da doğru.
Aynen arkadaşlar.
Ama şu an ben de uyduruk video şey. <laughs>
Evet.
Aynen.
Ben de çekeyim.
Turab beni üzdün. Hayır, Ems gol attı Ems.
Easy.
Ağlıyor onlar.
Biraz sessiz olun.
Bak diyorlar ki.
Ha biraz sessiz olun, videodayız.
Ben arkadaşlar diyor.
Ben yapacağım.
Dur. Arkadaşlar diyorlar ki ağlıyorum. O da diyor ki niye? O diyor ki sevdiğim çocuğun sevgilisi var mı? O da diyor ki ben de üzüldüm. Niye? Ne oldu? Sevdiğim kız ağlıyormuş. Neden? Sevdiği çocuğun sevgilisi varmış.
Ne?
Aa.
Sevdiği çocuğun sevgilisi varmış. Ben de sandım ki sen mesajlaşıyorsun he.
He mesajlaşırım he.
Arkadaşlar ben bu görevleri şimdi bitiremeyeceğim galiba. Dur bu görevleri en son ne yapmışım bakayım.
Bitirme.
Ay çok tatlı.
Ben savaş topu görevini bitirdikten sonra diğer görevi ayrı bir videoda yapacağım arkadaşlar.
Çok tatlı değil mi? Çok tatlı değil mi?
Ha, evet.
Çok tatlı.
Arkadaşlar hangi karakteri seçer?
Değil.
Gözüm kapalı seçeceğim.
O çok tatlı değil mi?
Bibi geldi tam.
Lan gözü kapalı seçmedi ki.
Ya nasıl gözü kapalı seçeceğim? Böyle yapmadım mı?
Yapmadı.
Yaptım.
Bak şöyle yapayım.
Arkadaşlar yalan söylüyor ya.
Evet.
Yalancı.
Murat ben niye ortaya çıkarıyorsun? <laughs> Kameramız olsaydı görürdünüz.
Ne?
Ama isterseniz kameralı da video çekeriz yani, çok zor değil.
Zor.
Hayır.
Kız oğlum. Her şey çok yakışıklı lan.
Oğlum Celil bütün Türkiye seni duyuyor. Şimdi ben bunu halama gösteririm. <laughs> Enişteme de gösteririm.
Hayır hayır.
Bütün Türkiye seni duyuyor.
Zaten şu an video yüklenince göreceksin.
Belki o erkekler de seni duyuyordur.
Arkadaşlar dur. Hayır hayır pene hayır. Arkadaşlar gözüm kapalı.
Arkadaşlar benim arkadaşım vardı. Ona diyorum ben ki.
Senin arkadaşlarının arkadaşlarının mısın?
Ben arkadaşlarımla konuşamaz mıyım?
Dur. Biraz sessiz olabilir misiniz acaba?
Haydi.
Arkadaşlar Balyoz Gürbüz videosunu izlediniz mi?
Benim erkek arkadaşlarımın numarası bende var. Erkek arkadaşlarımın numarası bende var. Annem de biliyor, babam da biliyor.
Ara.
Aha, arayayım.
Ara diyeceğim ki sen bunun arkadaşı oldun, seni aldım.
Ya video dışında arayın. Videoda aramayın ki.
Şaka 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 şaka. Şaka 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 şaka.
Ah, erkek arkadaşım. Baş belam. Annem de gördü. Aradı bile. Aradı bile. Aradı bile. Aradı annem onu.
O senin baş belan mı?
Evet.
Niye?
Ay baş belası değil, baş nuru. Ay gol yedik.
Çünkü beni deli ediyor. Annem ne onu aradı biliyor musun?
Niye?
Çünkü bir kere erkek arkadaşımla evine gittim diye.
Erkek arkadaşı.
Evet, onunla evine gittim, tavşanlarını gördüm.
Evine gittin mi, evlendin mi?
Evine gittim.
He tamam.
Ne yaptınız evinde?
Onlar ya erkek arkadaşımın tavşan
Evinde ne yaptınız?
Pizza yediniz mi?
hayvanlarına baktık.
Başka?
Keşke pizza yeseydim.
O üstünü değiştirdi geldi. Sonra da annemin şeyine gittik.
Ben üstünü değiştirdiği yer deyince ben gözünden anladım ne yaptı.
Annemin
<laughs> Ben de.
Anladım.
ya valla ne saçma sapan konuşmayın mı?
Hayır ben söylemiyorum. Onun gözünden, ben insanların gözünden her şey...
Aa.
Özür dile, özür dile.
Ya ben bir şey de mi dedim?
Yalancı, ben gözünden anlıyorum. Ay
Yeee, kazandık. Arkadaşlar görev bitti mi?
ne yap?
Evet bitti arkadaşlar. Hadi bye bye.
Evet arkadaşlar dur. Görev bitti, bir şey geliyor mu? Aa, gelmiyor.
Ya senin ben bu videonun...
Arkadaşlar görüşürüz. Görevlerin geri kalanı da yarın veya başka bir zaman video çekeceğim. Görüşürüz. Görüşürüz de.
Görüşürüz arkadaşlar.
Sen de görüşürüz de.
Görüşürüz.
Başka bir videoya görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Bay bay.